Evet, bugün evdeyiz. yirmi bir Nisan iki bin yirmi beş. Bugün T Y T fizik artı A Y T matematik yapacağız. Saat de geç oldu da. Ya başlamıştım çoktan, video çekmedim sadece. Dışarıdan yemek de <laughs> söylemiyoruz. Bu aralar söylemeyeceğim. Mahvolduk ya iki günde. Şu an iyiyim de. on dokuz Nisan çok kötüydü. Dün yine toparladım da on dokuz Nisan çok kötü. Yarın da işte karın ağrım da bugün bir tık daha azaldı. İlaçları falan alıyorum. Akşama doğru da full azalırsa yarın halı sahaya da gideriz. Kütüphaneye de gideriz. Her şeyi yaparız. Ya hasta olmasam var ya annemlere diyecektim yirmi üç Nisan'da e, neydi? Ankara'ya gideyim mi diye. Bir şekilde ikna etseydim altı ayda falan görüşürdüm belki. Ama Millet Kütüphanesi belki kapalı olur yirmi üç Nisan'da, sanmıyorum da. Olmayacak yani, neyse on dokuz Mayıs artık. on dokuz Mayıs'ta da gelir miyim gelmez miyim bilmiyorum ki. Neyse ya, bakacağız bir şekilde. Devam ediyoruz. Evet, akşam oldu hatta, şöyle koyalım. Durmuyor. İnatçı bir şeydi. Bir düzgün olsun tek seferde ya. Oldu da ben beğenmedim. Tamam, şimdi daha güzel. Yanımızda çayımız var. Saat kaç onu da bilmiyorum. Bakacağım. sekiz on yedi saat. Yarın bu saatte halı sahamız var. Bugün iyiyim Allah'a şükür, gitti. Ağrı mağrı hiçbir şey kalmadı. Halley var iki tane. Föy var. Fizik föyü. Beş tane fizik föyü var. Optikten. İşte ikincisi bitmek üzere. Ya bir tık yine ne bileyim yani kaytarma mı denelim, bir şeyler yapmışız demek ki bugün. Ondan sonra da ama bir A Y T deneme çözdüm yani. Bu A Y T denemenin şeylerine bakacağım, çözümlerine bakacağım bakabilirsem. A Y T mat artı T Y T fizik dedik ya. Hani şu ikinci föy bitsin. Ondan sonra üçüncü föyden önce bu sorulara bakarım. Bitirebilirsem güzel olur. Bitiremezsem de bunu da bitiremezsem ne bileyim altmış gün kaldı. Tam iki ay. Yani yine bir şeyler değişir. Değişir ya, değişir. altmış gün hızlı geçecek de, çok hızlı geçecek. Ama yani her gün altın değerinde işte.
Bilmiyorum ya. Şeyin de sonuna geliyorsun ya artık. Kafa şey yapıyor yani artık yeter hadi bitsin diyor. Bu Nisan'da başlıyor böyle. Geçen mühendislik okurken de öyleydi geçen yıl. Hatta opera sekmelerini temizleyeceğim bir videoda. Orada full e, yaz, yazılım mühendisliğinden kalma, geçen seneden kalma full sekmeler var. Böyle altmış tane sekme falan vardı. Hepsini tek tek temizleyeceğim onların da. Unutmazsam. Başka da ne bileyim ya. Öyle bir gün işte evdeydik yine. Kendimize tam gelme günü gibi bir şey. Matematikte de yine şey, mesela türevde bir soru, bir soru mu? Bir soru boş türevde. İntegralde bir soru boş. Hatta iki soru. Trigonometride bir soru boş. Sonra bak size dedim ya hani şunları hiç yapamıyorum diye. Bunların üstüne gitmem lazım işte bak. Şekilsiz geometri sorusu. Başka şurada. Şekilsiz geometri sorusu. Yapamıyoruz abi. Bak şekil çıkıyor, hop yapıyor. Demek ki benim düşünsel zeka yok gibi bir şey. Düşünsel değil de görsel zeka. Sonra yine bak dönüşüm geometrisi. Şu apotemin, apotemin analitik geometrisini artık yoğunlaşsam iyi olacak yani. Bir tane de çemberden gitmiş. Boş. Analitikten gitmiş yine. Neyse böyle deneme çöze çöze, fasikül çöze çöze, soru çöze çöze. altmış günde ne kadar eritebilirsek eksiklerimizi. Hala eksi, eksiğimin olması güzel bir şey. Eksiği yani. Bunu sınavdan önce görebiliyorsam güzel bir şey tabii. Hepsine her sorum doğru olsa zaten bir anlamı yok yani. O zaman her, hepten kafaya yerdik. Şu, şu sınav gelse de girsek bitse derdik de. Yine öyle diyorum aslında. Bitsin de bakalım ne oluyor. Ama ben bu yılın başında da dedim. Ben bunu denemezsem ömür boyu bana pişmanlık olacak bu. Şimdi bir de yazılımda da arkadaşlarımı görüyorum. Daha yeni web projesi geldi. Abi bir, bir sürü projeyle uğraşıyorlar. Ama zor iş ya. Vallahi zor iş. Yani gönülden aşırı bir gönülden sevmen lazım. Ya da birik, birikimin olması lazım o alanda. Öbür türlü zor zaten mühendislik biliyorsunuz yani zor. Mühendislik mimleri falan filan. Hayırlısı olsun yine dediğim gibi, her zamanki dediğim gibi. Devam ya, devam. Hadi bakalım, görüşürüz. Görüşürüz dedim de tarihi de söyleyek. Bizim klasik saat sekiz yirmi beş, yirmi bir Nisan biter. Görüşürüz.